Evet, merhabalar arkadaşlar. Kaptan Tsubasa Dream Team'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, Kishida ve Yumikura'ya atacağız sizlerle beraber. Hemen başlayalım, transfer zamanı. Akşamda canlı yayın, PvP vesaire hepsi olacak. Görüşmek dileğiyle başlıyoruz öncelikle. Hemen ana ekranımıza geçtik. Evet, kulaklığımızı takalım. Kayıttayız. Evet, kontrolü sağladığımızda bakalım gelecek mi? Göreceğiz sizlerle beraber. Evet. Hadi bakalım birazcık oyunun sesini şöyle birazcık açalım. Hadi bakalım neler olacak görelim. Dın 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 dın. İkisi de gelirse biter bizim iş.
絶対に俺たちが勝つぞ。
僕もここで負ける気はないよ。
Bakalım neler olacak. Ama geç burayı.
気合が入ってるな。
なんだかワクワクしてきちゃって。
Şeyler geliyor. 3 SSR ama işime yaramayan SSR'lar. Evet.
絶対に決める。
よし、ここだ。
いけ、翼。
Hadi Club. Ver ikisini ya.
絶対に俺たちが勝
くらえ、ここだ。
行くぞ、日向君。
İki tane banner versen. Vallahi iki tane. Hadi biri Yumikura, biri kişi de hadi.
恥ずかしい。
Kişi de geldi hadi.
Ya bana Yumukuro lazım ya. Şaka mısın Club sen ya? Yemin ederim şaka gibi ya. Lan bize Yumukuro lazım ya. İki tane bundan veriyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Harbi şaka gibi ha. Yok böyle bir şey. Valla kusura bakma Club. BMMB kasamayız. Bu adam için.
これが注目選手なんだな。
Ben bunu istiyordum ya.
この俺がレギュラーだ。
80. Rekor var. Aslında olabilir ama bilmiyorum. Tat veriyormuş. Artı 5. Aslında çok da 7.5'a koruma falan var da iki tane pas veya intercept %80 kilitliyor diyor. Yani 23'lerde mesela hangi elemanla kıyaslayabiliriz?
俺はずっとここ。
Buna zorlayamam arkadaşlar. 4 günü var. Nereden DB kasıp da atacağım yani. Evet, transferimiz bitti. Sizler de iyi seyirler. Akşam da evet sizlerle görüşmek dileğiyle görüşürüz. PvP maçta görüşürüz.